Ramazan ayının gelmesiyle birlikte oruç tutan vatandaşlar için sağlıklı beslenme konusu da gündemde. İç hastalıkları uzmanı Doktor Yavuz Dik, gün boyu enerjiyi korumak ve sağlık sorunlarından kaçınmak için sahur ve iftar saatlerinde dikkat edilmesi gereken noktaları paylaştı.
Ramazan ayının gelmesiyle birlikte oruç tutan vatandaşlar sağlıklı beslenme konusunda bilinçlenmek istiyor. Uzmanlar sahur ve iftar saatlerinde doğru beslenmenin hem enerjiyi korumak hem de sağlık sorunlarını önlemek açısından büyük önem taşıdığına dikkat çekiyor.
Özellikle iftarda ve sahurda düzenli beslenmemiz gerekiyor. İftarda
İç hastalıkları uzmanı Doktor Yavuz Dik, aşırı tuzlu ve yağlı yiyeceklerden kaçınılması gerektiğini belirtti.
Ramazan'da beslenme çok önemli. Ramazan düzenli beslenmek gerekiyor. Az az belli aralıklarla küçük porsiyonlar şeklinde beslenmemiz lazım. Ramazan'da özellikle iftarda yağlı, kızartılmış şeylerden uzak durmamız lazım. Daha çok haşlanmış, ızgara veya pişirilmiş yemekler tercih etmemiz gerekiyor. Çok fazla Ramazan'da ağır yemek yediğimiz zaman iftar sonrasında halsizlik, yorgunluk, hazımsızlık şikayetleri oluşabiliyor. Bu yüzden yemeklerimizi az az, sık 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 ve belli aralıklarla yememiz gerekiyor. Yemeklerden sonra mümkünse hafif bir yürüyüş yapmak gerekiyor. Yani yarım saat, bir saat bir yürüyüş ne? Bu yediklerimizi sindirmemizi kolaylaştıracaktır. Onun dışında Ramazan'da çok fazla biz çok ağır yemekleri tercih etmiyoruz. Özellikle bizim hasta grubumuzda yaşlı hastalar olduğundan dolayı dengeli bir beslenme önemli. Hastalarımıza onu tavsiye ediyoruz. Yani düzenli beslenmeyi tavsiye ediyoruz.
İftar konusunda da önemli uyarılarda bulunan Yavuz Dik, ani ve aşırı yemek tüketiminin sindirim sistemini zorladığını söyleyerek metabolizmanın önemine de dikkat çekti.
İftarda hızlı yemek yediğin zaman yemeklerden sonra şişkinlik, hazımsızlık, yorgunluk, dispeptik yakınmalar dediğimiz özellikle karın ağrısı, şişkinlik oluşabiliyor. Bu da çoğu zaman hayat kalitemizi bozuyor. Hatta acile başvurmamızı bazen gerektirecek durumlar oluşabiliyor. Uzun süre aç kalmak metabolizmayı tabii metabolizma belli noktadan sonra halsizlik, yorgun düşebiliyor. O yüzden mutlaka sahur yapmamız gerekiyor. Sahur yapmadan oruç tuttuğumuz zaman gün içerisinde kan şekerimiz düştüğü anda halsizlik, yorgunluk şikayetleri başvuracaktır. Bu da işlerimizin daha verimsiz hale getirmesini, daha yorgun düşmemizi ve hayat kalitemizi bozacaktır yani.
Peki kimler oruç tutmalı, kimler tutmamalı?
Bu aralar polikliniğimize en sık başvurulan hastaların şikayetlerinden, daha doğrusu sorularından bir tanesi bu. Hani biz şekerimiz var, oruç tutabilir miyiz? Tansiyonumuz var, oruç tutabilir miyiz? Veya işte hani tutamamamız, tutmamamız şeklinde sorular soruluyor bize. Şimdi şöyle diyebiliriz. Hastanın eğer şekeri varsa ve düzensizse, insülin kullanıyorsa biz o tutmasını tavsiye etmiyoruz. Hastanın böbrek yetmezliği varsa, safra yolları hastalığı varsa, karaciğer rahatsızlığı varsa, ileri yaştaysa, metabolik problemleri varsa bunları da tutmasını istemiyoruz. Onun dışında çocuklar, küçük çocuklara tavsiye etmiyoruz. İleri yaşta da tavsiye etmiyoruz. KOAH'ı olan yaşlı hastalar, onlara da yine tavsiye etmiyoruz.
Uzman Doktor Yavuz Dik, Ramazan ayında sağlıklı bir oruç süreci için sahurun mutlaka yapılması gerektiğini vurguladı.
Sahurda insanlar çok fazla yağlı yiyecekler yememesi lazım. Sahur daha çok hafif şeylerle, işte süt, yoğurt, peynir işte gibi veya çorba tarzı, salata tarzı hafif şeyler yemesi lazım. Çünkü sahurda yağlı yediğimiz zaman veya çok fazla miktarda yediğimiz zaman onlar otomatik olarak yağa dönüşüp kilo almamıza sebep olabiliyor. Sahuru hafif geçirmemiz lazım ama mutlaka sahur yapmamız lazım. Hafif bir yemekle gün içerisinde idare edici şekilde bir yemek yememiz lazım.
Dik, su tüketiminin de ihmal edilmemesi gerektiğini hatırlattı.
Bu hastaların oruç tuttukları zaman sıvı tüketimi önemli. Su ihtiyacı.